Gelir artışı gider artışına yenik düşüyor. Bu konuda çalışma barışı sağlanamıyor. Son yıllarda Türkiye'nin yaşadığı ekonomik kriz çalışanların maaş dengelerini tamamen alt üst etmiştir. Bu kriz işçi sınıfının alım gücünü neredeyse sıfıra indirmiştir. Enflasyonun yükseldiği ve döviz kurlarının kontrolden çıktığı bu ortamda çalışanlar açlık sınırında yaşamaya mahkum edilirken büyük şirketler ve zenginler daha da zenginleşmektedir. Maaşlardaki bu uçurum iş yerlerinde büyük bir huzursuzluğa neden olmakta ve çalışma barışına da ciddi bir şekilde zarar vermektedir. Hükümetin dalgalı ekonomik politikaları yükü işçi ve emekçilerin sırtına yüklenmiştir. Asgari ücret hızla erirken ekonomik eşitsizlikler derinleşmiştir. İşçiler hakkını aramak yerine geçim derdine düşmüşlerdir. Aynı şekilde asgari ücretin de zaruri ihtiyaçları karşılayacak seviyeye çekilmesi gerekmektedir. Gelir artışları gider artışlarına yetişemez hale gelmiştir. Emeğin değerinden, emekçinin de gelirinden kısacak düzenleme ve uygulamalardan kesinlikle kaçınılmalıdır.